Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir konuya değineceğiz. Öğrenme güçlüğü çeken öğrencilerin yüzde altmışının neden dille ilgili zorluklar yaşadığını. Hadi gerçekleri ortaya çıkaralım. Öğrenme güçlükleri her bireyi farklı şekillerde etkiler. Biliyor muydunuz ki öğrenme güçlüğü olanların yaklaşık yüzde altmışı dil ve konuşma sorunlarıyla karşılaşıyor? Bu durum, kendilerini ifade etmelerini ve duyduklarını anlamalarını etkileyebilir. Çoğu zaman okuma güçlükleri de buna eşlik eder. Bu öğrenciler akranlarına kıyasla farklı bir tempoda ve çeşitli yollarla öğrenebilirler. Unutmayın, öğrenme güçlüğü olan her birey benzersizdir ve farklı davranışlar sergiler. Dille ilgili sorunlar arasında kelime seçme zorluğu, karmaşık cümleleri anlamada güçlük ve hatta kelimeleri hatırlamada sorunlar yer alabilir. Dikkat süreleri kısa olabilir. Bu da uzun süre odaklanmayı zorlaştırır. Hafıza sorunları da yaygındır ve hem okul çalışmalarını hem de günlük aktiviteleri etkiler. Düzensiz düşünce kalıpları nedeniyle hayatı planlamak ve organize etmek zor olabilir. Sosyal farkındalık da onlar için sıkıntılı olabilir ve bu da sosyal ipuçlarını ve duyguları yanlış anlamalara yol açabilir. Akademik olarak matematik, yazma ve daha fazlasıyla mücadele edebilirler. Unutmayın, her öğrenme yolculuğu farklıdır ve bu özellikleri anlamak birbirimizi daha iyi desteklememize yardımcı olur.